Haklısınız Şevki Bey. Bilir kişilerle görüşüp döneceğim ben size. Hı. Yok, yok. Olur mu öyle şey, aşk olsun. <laughs> Yok, ihmal falan yok, yok. Tabii, tabii, tabii. Tabii. Size de iyi günler, iyi günler.
Hallettim Yekta Bey. Örnek değişti. Endişelenmenize gerek yok.
Aferin evlat. Düşündüğümden de cevval çıktın sen.
Sağ olun.
Bak şu iş bir bitsin. Ortak alacağım seni. Başlangıç. Sonra da yerin burası.
Hadi be Eren, hadi be Eren. Neredesin Eren ya?
Yettim, yettim. Yemin ederim tersim döndü Ceylin ya. Dön o tarafa, gel bu tarafa ama bak neler hallettim bir bilsen var ya.
Tamam, bu Osmanlıların kaldığı otelde düğün varmış. Biz de gelinle damadın evine gittik.
E biliyorum, ben verdim ya adresi.
Ay doğru ya, evet. Al. Bu da düğün videosu. Osman'la Zümrüt beleş içki niyetine düğüne girmişler. Sırta sırta dolanıyor gerzekler. Neyse, 23.49'da görüntü var. Yeterli olur değil mi?
Olmaz mı Ceylin? Yalnız seni canı gönülden tebrik ediyorum. Elinden ne uçan ne de kaçan kurtuluyor.
Hatırlat, bu iltifatlarını toplu bir şekilde alacağım. Bu da düğün davetiyesi. İnternetten göndermeyi akıl edememişler. Üzerinde tarih var. Hani böyle araştırılması gerekirse falan diye elimizde olsun dedim.
Bakıyorum da bugün herkes de pek bir tedbirli ha.
Hadi hadi uç uç hadi.
Tamam tamam, ben de o iş. Müsaade var mı savcım?
Ha, estağfurullah Eren'cim, buyur gel gel. Benim de içime bir özlem çökmüştü. Diyordum ki bu Eren komiser nerede, nerede? Bir baktım sen geldin.
<laughs> Sağ olun savcım. Savcım önemli de.
Neymiş?
Şöyle ki bu Osman'ın kaldım dediği otelin çalışanı yan çizince ifadesinde ben bir şüphelendiydim. Bir ekip yolladım otele. Dedim bir baksınlar nedir, neyin nesidir diye. Bakmışlar bir düğün var. Genç de bir çift rica etmiş çocuklar. İzlemişler görüntüleri. Bingo. Osman takmış koluna zümrütü, yandan yandan girmişler düğüne. Embeleşinden de iki tek atmışlar.
Ha.
Hepsi burada savcım.
Tamam bakalım be.
Saati tam 23.49 savcım.
Kaç?
23.49. Bir de bunu da almış arkadaşlar.
Ne bu?
Düğün davetiyesi.
Hı.
Savcım, küllükte ve küpede de parmak izine rastlanmamış.
Tamam. Osman'ı salıverelim gitsin. Yalnız fazla uzaklaşmasın. Önce ben bu Zümrüt Erguvan'ı bir dinleyeceğim. Tamam mı? Ondan sonrasına bakacağız.
Emir anlaşıldı savcım.
Al şu davetiyi. Seversin sen.
Şahitlik yaparım sana.
Ödevlerin bitti mi?
Birazcık var.
Hadi bakalım. Bitir, ne bekliyorsun? Sonuç çıktı mı?
Hem de o biçim çıktı. Evde bulunan kan İnci'ye ait abi.
İşte bu kadar. Çıktım ben.
E oğlum yemek hazırdı.
Yiyin siz.
Kan bulunmuş evde işte. Hani halledecektin?
Güvenmiyor musun oğlum sen bana? Hallettim diyorum. Bir topla kendini. Plana aynen devam. Gayet iyi gidiyorsun.
Yekta Bey, haberler kötü.
Ne haberi, ne oldu?
Olay yeri inceleme iki kan örneği almışsın evden. Kayda da geçmişler iki örnek aldıklarını.
Bizim aldığımız peki?
Biz birini alıp değiştirdik kan örneğini. Ama onlar ikincisini teste sokmuşlar. Kan maktulün kanıyla uyuşmuş.
Nasıl olur bu ya? Nasıl olur bu ya?
Bilerek yaptın değil mi? Hı? Acı çektiğimi görmek istiyorsun değil mi? Hı? Nefret ediyorsun çünkü benden. Utanıyorsun. İşe yaramaz itin teki olduğumu göstermek için tezgahladın hepsini değil mi? Sözde bana yardım ediyorsun ama yemedim Yekta Tilmen. Bütün derdim beni içeri tıkmak. Böylelikle benden kurtulacaksın değil mi? Cevap versene!
Buyurun savcım. Rıdvan. Bu Engin Tilmen'i tutuklu yargılanma talebiyle sulh cezaya çıkartalım.
Hemen gönderiyorum savcım.
Acil.
Evet.
Kan incinin çıktı.
Bindik tepelerine o zaman.
Ben adliyeye geçiyorum. Parsul cezaya başvurmuştur, hemen alabilirler nöbetçi mahkemeye.
Tamam, tamam geliyorum ben de, tamam.
Ben seni şekere katayım, ben seni. Akşama babam gelende oy ögüne atayım ben seni. Akşama babam gelende oy.
Ilgaz. Yetiştin mi?
Evet, Eren yeni götürüyor Engin'i. Hadi gel. Neyin var senin?
Osman'ı eve götürdüm. Kucağında gerçeklerle. İşte Aylin ablam, evdeki herkes öğrendi. Ama yine ailenin tukakası ben oldum.
Soruşturma kapsamında toplanan delillerin değerlendirilmesi sonucunda maktul İnci Ergun'un öldürülmesine ilişkin olarak şüpheli Engin Tilmen'in suçun niteliği ve henüz tam olarak toplanmamış delillerin olması ve şüphelinin kaçma ihtimalinin göz önünde bulundurularak tutuklu yargılanmasını talep ediyorum.
Hakim Bey, Engin Tilmen bir avukattır. Daha önce bir suça karışmamıştır. Adli sicili tertemizdir. Senelerdir sabit ikametgahı vardır, yeri yurdu bellidir. Tutuklu yargılanmasını gerektirecek bir neden, bir delil yoktur.
Hakim Bey kendisi maktulün ablasına saldırdı. Çıkan tartışma sonucu kaçtı. Cumhuriyet Savcısı Ilgaz Kaya tarafından yakalandı. Ayrıca delilleri yok etmeye ve değiştirmeye çalışması da cabası.
Henüz buna ilişkin bir delil yok savcı bey.
Buluruz avukat bey.
Sen ne diyorsun bunlara? Söyleyecek bir şeyin var mı?
Müsaadenizle var Sayın Hakim. Bir gerçeği itiraf etmek isterim. Ben yapmadım. İnci Erguvan'ı ben öldürmedim. Babam yaptı. O öldürdü. Annem de burada. İsterseniz ona da sorabilirsiniz. Babam bütün suçu benim üstüme yıkmaya çalışıyor. Katil o.